İnşayı talebi, temenni, istifham, emir ve nehi ile nidadan ibarettir. Temenni, bir şeyi arzu etmek ve husulüne hasret çekmektir. O şeye mütemenna denilir. Mütemennanın husulü mümkün olmak şart değildir. Muhal şeylerde temenni edilebilir. Ne olaydı gençliğim avdet edeydi mısrağında olduğu gibi. Türkçe'de temenni, mazi için fiili iltizaminin rivayet ve hikaye sigalarıyla, müstakbel içinde fiili iltizaminin şart ve hikaye sigasıyla ifade edilir. Bunlara ilaveten Türkçe ne olaydı, tek, Farisi'den kâş, kâşki, bari kelimeleri de ilave olunur. Veda eyler iken baktı, dedi hasretle ol mehru, ne olaydı olmayaydı beynimizde ülfet evvelden. Zülfün görenlerin hep bahtı siyah olurmuş, tek zülfünü göreydim, bahtım siyah olaydı. Ateşi aşkın hakikat pek tahammülsüz imiş. Olmayaydım kâş ki sen bir vefaya aşina, hakkımdaki tegafülüne sabreder idin, ayara bari etmemiş olsaydı iltifat beyitlerinde olduğu gibi. İstifham, sormak demektir. Sormak, bir şeyi zihnen öğrenmek istemek olduğu için inşayı talebiden sayılmıştır. Türkçe istifham manası mi edatıyla ifade edilir. Bu edat daima mes'ulün anhe yani sual edilen neyse ona bitiştirilir. Binaenaleyh Ahmet mi geldi, Ahmet geldi mi istifhamları arasında fark vardır. Birincisi gelenin Ahmet mi başkası mı olduğunu sualdir. Yani mes'ulün anh Ahmet'tir. Onun için mi edatı ona ilhak edilmiştir. İkincisi Ahmet'in gelip gelmediğini sualdir. Yani mes'ulün anh gelmedir. Onun için mi edatı ona lahik olmuştur. Azeri lehçesinde biraz da Farsçanın tesiriyle istifham edatı getirilmeden kullanılan bir istifham şekli vardır ki buna istifham-ı tavri demek mümkündür. Fuzuli'nin meşhur su kasidesindeki Ab gündur günbedi var rengi bilmezem, ya muhit olmuş gözümden gümbedi de vare su beytinde olduğu gibi ki ab gündur sözü ab gün mudur yani su renginde midir takdirindedir. İkinci mısrada yoksa gözümden akan su yani yaş gümbedi de vari mi dolanan kubbeyi mi kaplamıştır manasınadır.
Ne, kim, kaç, nasıl, hani, hangi ve emsali kelimelerde mahiyet, hüviyet, kemmiyet, keyfiyet, mekan, zaman, tayin ve temyiz mevkilerinde istifham ifade ederler. Bu yoldaki istifhamlar hakikaten bir şeyden sual oldukları için muktezai zahire göre sevki kelam kabilindendir. Bir de bunların muktezai zahir hilafına sevk edilmiş, yani bilinen bir şeyden sorulmuş olanları vardır ki o gibileri bedi sanatları cümlesinden olur. Fuzuli'nin Leyla ve Mecnun'unda Mecnun lisanından avcıya söylettiği şu beyitlerinde olduğu gibi: Gördü ki bir avcı dam kurmuş, damına gazaller yüz urmuş. Ol dama cefayı çarhı gaddar, bir ahuyu eylemiş giriftar. Ahvaline rahm kıldı Mecnun, baktı ona döktü eşki gülgûn. Gönlüne katı gelip bu bidat, yumuşak yumuşak dedi ki sayyad. Rahmeyle bu müşk bu gazale, rahmetmez mi kişi bu hale? Sayyad, sakın cefa yamandır, bilmezsin mi ki kana kandır. Muallim Naci'nin köleni etmem ol zelile kıyas, mütesavi olur mu tacü midas? Kara taş mı giran beha zer mi, Hindin oğlu Hüseyin'e benzer mi? Beyitleri de böyledir. Recaizade talim edebiyatında istifham sıkı sıkıya bir takım sualler irade etmekten ibarettir. Fakat bu türlü suallerden maksadı hakiki cevap etmek değil, belki efkar ve hissiyatı daha vazıh, daha şedid, daha müessir bir yolda mevki-i buruza çıkarmak ve bu suretle muhatabı tehyic ve ikna veyahut tahyir ve icap etmektir. Bunu istifham-ı adiden tefrikan namına tecahül-ü arif demek iktiza eder. Kendisinden istifham olunan şahıs muayyen ve hakiki olmak iktiza etmez der. Emir ve nehi, bir işin yapılmasını yahut yapılmamasını istemektir. Bu talep ya mevcuttan veyahut gaipten olur. Birincisi emir yahut nehi hazırdır. İkincisi de emir yahut nehy gaiptir. Çocuklara söyle derslerine çalışsınlar ve siz haylazlık etmeyin ki onlar da etmesinler ibareleri gibi.
Emir ve nehi büyükten küçüğe olduğu halde bazen iltimas tarikı ile akrandan akrana, bazen de niyaz ve istirham suretiyle küçükten büyüğe olur. Gel bakalım Hazret ne alemdesin ve Tahir kulunu kesreti cürmiyle beraber mirat-ı tecellâ-yı gafur eyle ilahi cümlesiyle beytinde olduğu gibi. Gerek emir, gerek nehiden başka manalarda çıkar. Nida, birine seslenmektir. Çağırana münadi, çağrılana münada denilir. Birini çağırmak, onun dönüp bakmasını istemek olduğu için nida da inşayı talebiden addolunmuştur. Türkçe'de nida edatı ey, hey, behey, ya, eya kelimeleridir. Bunlar kelime ve terkiplerin evvelinde bulunurlar. Ey bülbülü hicranzede, ben de uyanıktım. Guş eyleyerek naleni sandım, ben imişsin. Layıkız gerçi biz ettik, etmesen, hey ulu tanrım görünsün farkımız. Behey harap olası, alemi harap ettin. Baki ve bakma ya Rab sevadı defterime, onu yak ateşe benim yerime. Ey ya Habibi Hüda, sen görür müsün layık ki ümmetin demi haşrolmaya selamette. Şefaat etsen eğer asiyanı küffarı, yerinde yeller eser düzahın kıyamette. Eski şairler arka arkaya gelen ey kelimesinin ikincisini ve daha sonrakileri İran şuarasına tebean vey şeklinde ve ey yerinde tekrar ederlerdi. Münif'in bir kaside matlağı olan Ey nigahbanı mekalidi nizamı devlet, vey nesaksazı e azimi mehamı devlet beytinde olduğu gibi. Şimdi ise Ey vatan, ey sermedi maşukayı vicdanımız mısrağında görüldüğü veçile aynen tekrarlanıyor. Nida edatlarının hasfolunduğu da vardır. İzzet Molla'nın Bülbül yetişir bağrımı hunetti figanın, Sabit'in değil kürsüye vaiz, arşa çıksan Adem olmazsın mısralarında olduğu gibi. Öyle sanıyorum ki nida edatının zikr ve hasfi mevkiini tayin edecek olan ancak zevki selimdir. Mesela beni mahrumi rüyet etme kim, nuri nigahımsın, gözüm nuru, füruhi çeşmi mehcuru firavan et beytinde ey gözüm nuru denilmiş olsaydı zevk-i edebiye o kadar hoş gelmezdi.
Fehim'in defteri amalini halkın perişan et hüda, ya sualat-ı kıyamet hem cevabı mahşerim beytinde ise hüda yerine ey hüda hitabında bulunsaydı elbette daha güzel olurdu. Nidalar yerlerine göre muhtelif manalar ifade ederler. Ekrem Bey Talimi Edebiyatında der ki, nida dediğimiz şey ruhun büyük büyük hislerini, şedid şedid heyecanlarını ihatadan insanın aciz kaldığı zaman nagehani ishar edilen feryad-ı muzdaribaneden ibarettir. Ekseriya müz'iç ve müthiş istifhamların talia-i satveti nidadır. Misal: Ey hüsn, ey aftab-ı enver, ey aşkı eden esiri ahker, bu muydu ümit senden ey mah, cüda ola vaslıma hevaha. Ben kürbeti gurbet icre bitab, sen zevkü sefada şen ferahyab. Lakin bu muşive-i muhabbet, insaf kıl ey mehi semahat. Şeyh Galip.